Buraya bir düzlük yapıyoruz.
Hı hı.
Buraya da gemilerdeki usul bardaklık yapıyoruz.
Çok çok mantıklı. Çok mantıklı.
Yuvarlak punchla açık şeyler var ya.
Çok mantıklı.
İcabında bir kettle yeri, bir bardaklık yeri, bir bir şey neyse. Kettle ya orada ya burada pozisyona göre.
Kettle falan yani şey koyacağım ya.
E işte orada da. İşte buraya öyle bir alan yapacağız yani.
Araba bir gün orada bir gün orada bir gün orada.
Çok iyi duruyor ya.
Çok çok iyi hem de.
Bazı şeylerin gecikmesi iyi mi oluyor acaba?
Bilmiyorum abi işte biz de çok da şey değiliz. Acemiyiz, hep birlikte.
Ha.
İki gün önce bir araba daha alıyordu sana.
Ha, konuştuk.
Nasıl araba sence?
Ya
Ya benim aklımda Sprinter yapmak var ya. Yani
Zaten Ö T V'den şey sıfır araba alabiliyoruz ya.
yani servis arabamı yenileyip elimdeki arabayı da yine uğraşacağım. Kârına satayım.
o mantıklı.
Senin keyifler nasıl?
Benim keyifler sıkıntı ya. Anne gene şey yap, yok ya benim tek sıkıntım anne ya.
Ulan kimle konuşsan herkes sıkıntılı olmaz.
Rahatsız.
Abi nasıl oldu?
Ya enfeksiyon vardı, bir de ameliyata girdik. Üç gün oldu.
Enfeksiyonu düzeltmen lazım.
Uyanmadı. Sıkıntı o benim işte. Uyanmadı. Henüz uyanmadı.
Asıl hastalığı.
He?
Asıl hastalığı ne?
Kadın hastalıkları ile ilgili bir sıkıntı.
Ha girdi, enfeksiyon kaptı orada.
Aynen.
Abi inşallah toparlar kadın ya.
Ya inşallah bekliyoruz hacı ya. Bir şey de yapamıyoruz. Hani öbür türlü şey. Ha.
Enfeksiyonu gidersen tedavisi devam eder de.
Şunun şeyini değiştireceğiz. Menteşesini yanlış takmışız.
Bu yukarının.
Bunların kulpları krom tarzı mı olsun sence?
Bunların kulpları krom tarzı mı olur? Ona
Kulpları ben şey yaparım ya.
bakacağız ya. Kulplar artık krom gider, ahşap rengi gider. Ne oldu lan?
Ayarım kaçık oldu.
Yok ya. Şunda sıkıntı oldu. Sıkıntı derken işte araba gitmeden testini yapayım dedim ya. Buydu.
Dışarıda durur mu abi?
Ortadaki ne Serhat abi? Şey abi?
Hangi ortada?
Ortadaki malzeme ne?
P V C.
P V C.
O da P V C'den yapmışlar.
Hmm. Onu oraya zımbaladın değil mi ortaya?
Zımbaladım.
En köşedeki düz mü olsun sence?
Bu da yuvarla, bu da yuvarla.
Şunlara ben askeri de şey yaptırayım ya. Şu, şu kalınlıktan.
Oturturuz onu.
Yok şuralar açık ya.
He.
Şu kalınlıkta bir tane tahta olur daha yuvarlak.
Açık bir yer yok ya.
Şöyle bir bu taraftan bak.
Maket bıçağı gibi bir şey var mı?
Yok.
Vardı maket bıçağı burada, ben oynuyordum abi. Şuraya bir yere gitmiş olabilir.
Orada değiyor, burada değiyor. Yani.